Selam herkese. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün şöyle bir konuya bakalım istedim. Barışacak mıyız? Biliyorum, bazılarınızın kalbinde hala bir umut, bir merak var. O yüzden 3 farklı deste seçeceğim. Sizler de içinizden geleni seçin. Bakalım kartlar ne söylüyor. Hazırsanız yavaş yavaş kartlara geçelim de. Evet, şimdi ilk destemizin kartlarını seçiyorum. Bakalım aranızda bir barışma ihtimali var mı? Kartlar bize neler anlatacak? Ve tabii ki merak edilen o soruyu da soralım. Bunun için ayrıca bir kart daha çekeceğim. Benim hakkımda ne düşünüyor? Şimdi ikinci destemizi seçelim bakalım. Belki de sizin cevabınız bu destede saklıdır, kim bilir. Bu arada arkadaşlar, sayfam henüz yeni. Eğer beğeniyorsanız ve destek olmak isterseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdiden çok teşekkür ederim. Evet, şimdi üçüncü destemizin kartlarını çekiyorum. Bakalım bu destede ne gibi mesajlar var? Barışma olacak mı? Neler hissediyor? Bu arada arkadaşlar, bilmeyenler için küçük bir hatırlatma yapayım. Kanalımda arada shorts videolar da paylaşıyorum. Özellikle tarot kartlarının anlamlarını merak edenler için ilgileniyorsanız göz atabilirsiniz. Arkadaşlar, şimdi bu üç desteden hangisi size daha yakın geliyorsa, içinizden hangisini hissediyorsanız onu seçin. Hadi bakalım seçiminizi yapın. Şimdi kartlara geçiyoruz. İlk desteği seçenler. İlk kartımız Azize. Bu kart çok derin bir enerji taşır. Azize genelde sessizliği, sezgileri ve kalpten gelen bilgeliği temsil eder. Bu kartın burada çıkması bize şunu söylüyor. İkinizin arasında hala çözülmemiş ama hissedilen bir bağ var. Şu anda iletişim kopmuş olabilir ama bu tamamen bitmiş olduğu anlamına gelmiyor. Karşı taraf dışarıdan uzak ya da ilgisiz gibi görünse de aslında içten içe sizi düşünüyor olabilir. Belki gurur, belki kafa karışıklığı ya da duygularını nasıl ifade edeceğini bilemiyor. Bazen barışmadan önce kısa bir duraklama, bir bekleme dönemi de olabilir. Ve Azize kartından sonra gelen kart İmparatoriçe. Bu gerçekten çok olumlu bir kart. İmparatoriçe sevgi, şefkat, yeniden doğuş ve gelişim enerjisini taşır. Bu kişi gözünde sizi çok değerli, çok özel biri olarak görüyor olabilir. Belki de sizi hayatındaki eşsiz insan gibi hissediyor ama bunu net bir şekilde ifade edememiş olabilir. İmparatoriçe aynı zamanda bir şeylerin yeniden filizlenmesini de anlatır. Yani aranızdaki bağın tekrar canlanma ihtimali çok yüksek. Yani barışma enerjisi burada çok güçlü. Size bir adım da gelebilir. Mesaj, buluşma teklifi ya da ufak bir yakınlaşma. Siz sadece kendiniz gibi olun. Çünkü o sizi hala o haliyle seviyor.
Ve geldik son kartımıza. Bu kart, sevdiğiniz kişinin size söyleyemediği ama içinde tuttuğu bir duyguyu anlatıyor. Korktuğum için kaçıyorum her şeyden. Bu cümle aslında çok şey anlatıyor, değil mi? Bu kişi sizi istemediği için değil, duygularıyla yüzleşmekten, sorumluluk almaktan veya yeniden kırılmaktan korktuğu için uzak durmuş olabilir. Bazen insanlar duygularının yoğunluğuyla başa çıkamaz ve bu yoğunluk onları geri çeker. İkinci desteği seçenler ilk kartımız Kılıç Beşlisi. Bu kart bize geçmişte bir tartışma, kırıcı bir olay ya da gurur mücadelesi yaşandığını gösteriyor. Belki iki taraf da incindi ama kimse geri adım atmak istemedi. Şu anda aranızda bir sessizlik ya da soğukluk varsa, bunun temelinde aslında bu çatışmanın izleri yatıyor olabilir. Ama unutmayın, bu kart aynı zamanda vicdan muhasebesi yapmayı da işaret eder. Yani karşı taraf şu an yaşananları kendi içinde değerlendiriyor olabilir. İçten içe sizi kaybettiğini düşündüğü anlar da olabilir. İkinci kartımıza neymiş bakalım, evet. Tılsım Kraliçesi. Bu kart, sizi onun gözünde son derece güvenilir, sevgi dolu ve değerli biri olarak gördüğünü gösteriyor. Bu kart, onun artık sizi hayatında kolayca vazgeçebileceği biri olarak görmediğini fark ettiğini gösteriyor. Tılsım Kraliçesi aynı zamanda ciddi düşünceleri ve sorumluluk alma isteğini temsil eder. Yani bu kişi gerçekten barışmayı düşünüyor, bu sefer daha somut, net ve kalıcı bir adım atma niyetinde olabilir. Geçmişteki hatalardan ders almış ve daha olgun bir yaklaşım sergileme potansiyeli yüksek. Ve son kartımıza geldik. Aklım karışık, kalbim karışık. Aslında bu, önceki kartları çok güzel tamamlıyor. Sizi çok değerli görüyor. Hatta içten içe kaybetmekten korkuyor. Ama kafası hala net değil. Bir yandan kalbi sizi isterken, diğer yandan ne yapacağını bilemeyen bir hali var. Bu karışıklık onun duygularını inkar ettiğinden değil, cesaret toplayamamasından kaynaklı. Zihniyle kalbi farklı şeyler söylüyor olabilir. Ama bu kart şunu da söyler. O sizi hala düşünüyor. Ve bu karmaşa geçici. Zamanla kalbi daha ağır basabilir. Üçüncü destenin ilk kartı Kılıç İkilisi. Bu kart tam anlamıyla içsel bir ikilemi temsil ediyor. Aklınızdaki kişi şu anda ciddi bir kararsızlık içinde olabilir. Duygularını bastırıyor olabilir. Çünkü bu kart duygularını görmezden gelen ama içinde fırtına kopan bir ruh halini de gösterir. Barışma konusunda da henüz karar veremediği için beklemede kalmış olabilir. Bu kişi kendi içinde bir çözüm arıyor ama henüz kalbinin sesini tam olarak duyamıyor.
Diğer kartımız Güneş kartı. Bu, desteğe çok güçlü ve umut veren bir enerjiyle devam ediyor. Kılıç ikilisiyle gelen kararsızlık ve içsel karmaşadan sonra Güneş kartı adeta aydınlanmayı ve netliği simgeliyor. Yani bu kişi kafasında yaşadığı o ikilemi bir noktada aşacak. Güneş kartı sevgi, barış ve yeniden birleşme enerjisini taşır. Bu da demek oluyor ki barışma olacak ve bu gerçekten içten, samimi bir şekilde olacak. Ve son kartımız diyor ki size, kıskançlıkların beni üzüyor ve öfkelendiriyor. Bu mesaj aslında onun iç dünyasında birikmiş bazı duyguları ifade ediyor. Sizi sevdiği için kıskançlığınızı anlıyor ama bu durum zaman zaman onu da yoruyor. Güneş kartında gördüğümüz o sıcaklık ve açık iletişim arzusu burada da önemli. Yani bu kişi duygularınızdan kaçmıyor ama aranızda daha sağlıklı, daha güvene dayalı bir iletişim kurulmasını istiyor. Evet arkadaşlar, bugünlük açılımımız bu şekildeydi. Umarım hislerinize dokunan, yol gösteren mesajlar alabilmişsinizdir. Unutmayın, bu bir kolektif açılım. İçinizde en çok yankı uyandıran mesajı alın, gerisini evrene bırakın. Sayfam yeni, destek olmak isterseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.